Herkese merhaba. Bugün kendi işimi kendim göreyim dedim. Kendimi çekiyorum. Ee, camları sileceğim. İşler bitmiyor. Çamur yağmış gibi oldu camlar çünkü yeni silmiştim ama şey oldu biraz. O fırtınadan sonra hemen arkadan yağmur yağdı. O yağmur da bütün gelen tozu cama yapıştırmış yani. Her taraf toz. Berbat yani, mermerlerin üstü. Ee, öyle cam kenarları hep çamur. Oraları temizleyeceğim arkadaşlar. İnşallah. Şöyle. Evet, görüntü kalitesi bozuk. Ee, bir arkadaş abone olmuş bana, sağ olsun. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle destek verdikçe ben daha da güçleniyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Evet, görüntü kalitesinden bahsetmiş. Ee, yani herkes imkanları doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Benim e, bu çekim yaptığım tablet çocukların aynı zamanda ödev yaptığı, çocukların çocuklar için aldığımız tablet. Şu anda çocuklar ödevlerini yaptı. Canlı dersler oluyor. Ben o aralarda bir şeyler yapıyorum, çekiyorum, atıyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Öyle yani, sevindim görünce. Bugün de cam sileceğim. Ee, cam silme suyumun içine çamaşır suyu koydum. Bulaşık deterjanı koydum. Bulaşık deterjanı arkadaşlar camları çok güzel parlatıyor. Ben hep bulaşık deterjanı koyuyorum. Böyle camları ışıl ışıl yapıyor. Çamaşır suyu da lekeleri çıkarıyor. Haliyle burası berbat bir şekilde yani aşırı derecede sivri, e, kara sinek var. Camları mahvediyor. E, onu da çamaşır suyu temizliyor. Toz toprak her yer temizliyorum. Elif sürekli kafasını kaldırıp duruyor. Elif büyüsün. Elif'e sildireceğim arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Şu tableti bir yere yerleştireyim. Efe, çorbayı unuttuk. Bir mercimek çorbası yaptım arkadaşlar. Evlere şenlik. Evlere şenlik.
Sinek pisliği de çok. Bildiğiniz gibi değil ya. Bu nedir Allah aşkına? Hep temizlik mi yapacağız hayatımız boyunca? Bu bezim tırtıklı arkadaşlar. Çok güzel siliyor. Tırtıkları direkt lekelerin üstünde çabuk etki gösteriyor. Sinek pisliği çok var. Ne yapalım? Diyorsun ki kış gelse de şu sinekler gitse. E kışın da soba pisliği oluyor. Soba isi illaki oluyor. Ah, bir şekilde yine bir şeyler bizi buluyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar, e, yazın, yorum yapın, beğeni yapın. Bunların benim videolarımın öne çıkması için çok önemli. Benim videolarımın öne çıkması için sizlerin bir, bir şeyler yapmanız gerekiyor yani. Yorum, ondan sonra beğeni. Beğenmeye de bilirsiniz. <laughs> Onu da belirtin. Bir işaret. Bir şeyler yapın yani. Videolarımın ön plana çıkması için bu şart. İzleyip bırakmayın. İzleyip bırakıyorsunuz. Like yok, yorum yok. Yorum yapmayın. Bir nokta koyun. Bir noktanın bile ön plana çıkması için faydası var. Abone olun. Ne kaybedersiniz ki? Abone olacaksınız. Farklı farklı insanlarla tanışmam, tanışmak isterim yani. Farklı ülkelerden, farklı yerlerden. Gurbetçilerimiz var. Yurt dışında. Onlarla tanışmak isterim. İyi olur yani.
O bulaşık deterjanı demiştim ya arkadaşlar. Herhangi bir bulaşık deterjanı. O kadar güzel camı aç, rengini böyle yani nasıl anlatayım? Cam yok gibi oluyor. Nereye Elif? Ne yapacaksın dışarıda? Öyle işte yani zannedersiniz cam yok. O kadar pürüzsüz, o kadar şeffaf. Deneyin. Tavsiye ederim. Yok cam silmiş, yok o cam siller var ya. Beş para etmez. Kendini evde karıştır. Çamaşır suyuyla bulaşık deterjanını, tamam. Yeter. Gerisi bilek bilek kuvveti. Bileğinize kuvvet. Dün kuzenimin kendi hesabından resmini gördüm. Halamın kızının. Kız, kızını bağlamış sırtına. Öyle resim atmış. Çok hoşuma gitti. Çok yakışmış. Fundacığım çok yakışmış sırtına çocuk. Arkadaşlar bizim Ordu'da, biz Orduluyuz. Ordu'da fındık toplarken, e, bahçelerde, tarlalarda iş yaparken çocukları annelerimiz sırtlarında büyütmüşler. Sırtlarına iple bağlıyorlarmış. Kolan diyoruz biz, kolan. İp demiyoruz, kolan. O kolan elle dokunan bir ip türü. Bazı kadınlar er, e, kurardı tezgahı, dokurdu o kolanı. Herhalde kalmadı artık günümüzde de. Öyle gördüm sırtında çocuğu. Çok hoşuma gitti. Ben de Efe'yi bağlamadım sırtıma ama Elif'i bağladım. Hayvan bakmaya başladığımda Efe büyüktü. Ama Elif küçüktü. Yavrum evde ağlamasın. Kardeşi de küçük. Aklı ermez bir şey yapar diye sırtıma bağlardım onu. Ahıra giderdim, ineği sağardım. Hayvanların altını temizlerdim. Yemini verir gelirdim. Hiç ağlamazdı yani. Çok rahat ederdi sırtımda. O ısınırdı sırtımda.
Öyle çocuğumu götürürdüm ahıra işte. Biz de öyle. Bir de benim bir huyum var. Çocuğum, çocuğumu hala öyleyim. Yani nereye, bahçede bile mesela bahçeye oynamaya çıkar. Nereye gidiyorsun? Bir müddet sonra çağırırım. Bahçede misin? Zaman kötü. Asla gözümün önünden ayırmıyorum. Asla. Okula gittiğini mesela gittiği zaman çocuğum ne kadar büyük olursa olsun onu gidiyorum yolda bekliyorum indikleri yerde. Komşular, komşulara tuhaf geliyor benim hareketlerim. Hissediyorum yani. Yani mesela yola çıkmam. Çocuklarımı yola çıkarmamam. Allah aşkına çocukların yolda ne işi var? Ne işi var yani? Yoldan değişik değişik arabalar geçiyor, arabalar hızlı geçiyor. Tanımadığımız insanlar geçiyor. Yani nasıl güvenip de salabilirim yola? Herkese güvenmiyorum açıkçası. Yani mahallede mesela dışarıya fazla çıkarmıyorum. Ben bir yere gidersem mahallede öyle benim peşime düşerler, öyle gel- gelirler. Yanlış bir şey yaptığımı da zannetmiyorum arkadaşlar. Zaman kötü. Çocuklarımızı gözümüzün önünden ayırmayalım. Çocuklarını mesela bazıları diyor ki senin çocukların duruyor. Benimki durmuyor. Nasıl durmaz ya? Nasıl durmaz? Sen onu, sen o çocuğu dikkate al. Sen o çocuğu önemsediğini ona hissettir. Ne istiyorsa imkanların doğrultusunda eve bağlamanın yollarını bul. Sev yani, çocuğunla ilgilen. Ha, eline cep telefonu alıp da çocuğa bin defa anne anne dedirttirirsen, o çocuğu dikkate almazsan o da yazık dışarıya çıkmak isteyecek, sokağa çıkmak isteyecek. Biz, benim çocuklarım öyle değil. Ellerinde cep telefonuyla büyümediler. Kendi kendilerine oyuncak yaparak büyüdüler. Köy yerinde mesela bahçem büyük. Böyle bir avantajım varken çocuğu niye sokağa salayım ki? Hiç gerek yok.
Efe, patatesçi mi geçiyor? Patatesçi mi, soğancı mı?
Patates.
Soğancı.
Patates.
Ne, kaç paraymış?
Bakayım.
Ee, şey öbür mahalleye gitti oğlum. Öbür mahalleye gitti, bir de hızlı gidiyor ya. Denk getiremezsin. Dönüşte bakarız artık. Patatesim az kaldı arkadaşlar. Çok az bir patatesim var. Ah kış gelse de sobanın fırınına patates atsak. Ah çok güzel oluyor. Güzel yıkıyorsunuz. Böyle ortadan bıçakla ayırıyorsun. Sobanın fırınına at. Tuzlayıp. Vallahi kışın kestane gibi gidiyor. Silmesen olmuyor. Bakar mısınız? Berbat. Berbat. Bütün köyün tozu bende sanki. Kader, kader. Tarlaların içinde herhalde böyle oluyor. Ne bileyim ben, evim tarlaların içinde ya. Öyle düşünüyorum. Olmaya da bilir. Ama var ya, silince <clears throat> çok güzel oluyor. Siz de öyle misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Ben bir şey temizlediğim zaman sürekli onun başına gidip gidip şöyle gider gelir bakarım. Gider gelir bakarım. <laughs> Acaba niye? Onu da anlamış değilim. Mesela tarlaya bahçemi çapalarım. Her şey meydana çıkar mesela otların içinden. Bahçeye de gidip gidip bakarım. Neden bilmiyorum. Herkes öyledir belki. Ne kadar güzel oluyor, ne kadar güzel oluyor. Evet. Temizlik gibisi var mı? Mercimek çorbam da bir güzel koktu. Çocuklara vereyim de tabak yesinler. Elif! Gel çorba ye. Hadi kızım. Efe.
Hı?
Annem gel çorba vereyim de. Çorba yiyin çocuğum. Çorbamız oldu. Ah bu sinek bak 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 gene girdi. Gene girdi bak. Sanki dünyada ağaç yok. Gidin ağaçların tepesine. Of. Keyiften siliyorum camları ben. Hemen hemen şuraya bak.
Hemen camın üstüne pırtlamış. Şuraya bak. Üf, süper oldu, süper. Süper ötesi. Kızıl ötesi. Elif! Gel çorba ye. E, gelmiyorsun. Tamam diyorsun, gelmiyorsun. Kızcan. Ahırın üstüne mi çıktın? Gel çocuğum gel. Karnın tok oyna bari oynayacak, oynayacaksan da. Efe. Annem şuradaki sandalyeyi bana ver de. Yukarıdaki camı da sileyim. Kapının önünde var ya. Üstündeki bezi al. Sen neredeydin kız? He?
Nerede?
Farkındayım dışarıda olduğunun da. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Efe, gel çocuğum. Hadi kuzum. Bu da bitiyor. Şurada tek bir cam kaldı. Ondan sonra çorbalarınızı koyarım. Soğur. Efe şuraya bak. Ak şeyde Sakarya Akyazı Kumköprü köyünde toz kalmamış, toz. Hepsi bizim cama gelmiş. Sinekler fırtlamış.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Cam siliyoruz.
Tamam. Ç- eee, telefona çekiyor musunuz?
Heh. He.
Tamam, millet görsün.
<laughs> Efe.
Tamam, iyi yapıyor. Kim çekiyor? Tamam. Dersini yaptı mı Efe?
Oho.
Yaptı. Tamam, dersini yapsın.
Bizde önce ders Ali abi.
Evet, Yusuf nerede?
Çalışıyor. Gündüzcü.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Efe, Elif.
Hı.
Heh, buradaymış. Buradaymış. Bezi isteyecektim senden de. Nasıl yapacağız?
Anne içeriye hep sinek girdi.
İlaçlarız ya, ne yapayım? Camı açmadan da olmuyor. Çocuğum. Ne yapalım? Şu bezi al.
Suyun içine atayım.
He?
Suyun içine.
Dur ben şöyle becerebilecek miyim acaba? Kız! Kaldım ya burada. <laughs> Efendim. Camın şu tarafını da alayım. Arkadaşlar. Eşimin abisi geldi. Ali abim. Dedi ki ne yapıyorsunuz? Dedim cam siliyoruz. E, telefona dedi çekiyormuşsunuz dedi. Ee, herhalde duydu. Biliyor yani şeyi. Çekim yaptığımızı. Dedi çocuklar dedi ödevini yapıyor mu? Dedim bizde önce ödev. Ödevler yapılır. Ondan sonra çekim yapılır. Çekim her zaman yapılır. Ödev kaçmaz. Ödevi kaçırmayalım. Çocuklarım çok şükür zaten benden önce takip ediyorlar saatini, ödev saatini. Her şey yolunda yani. Her şey tıkırında. Sıkıntı yok. Burayı da hallettik. Efe. Oğlum burada masada yersiniz, tamam mı? Arkadaşlar ben çocuklarımın çorbasını vereyim. Cam silmeye devam ederiz. Biz gidiyoruz bakkala. Maskelerimizi taktık.
Hı hı. Bu, bu köyde hem koronada kişi var.
Evet.
Ama ki kaç kişi olduğunu bilmiyorum.
Bir şeyler alalım. Yiyelim. O kadar çalıştık. Enerji toplamam lazım. Ahır saati geliyor. Çorba yaptım. Yanına da tereyağlı, peynirli makarna yapacağım. Salata ya da isteyen yanına taze yoğurt koyarım. Bakalım.
Burnunu düzelsene. Aç.
Elif e, hava almasın hiçbir yerin kızım. Kızım. Evet arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz sabah da yani bir önceki videomda da anlattığım gibi zaten o işleri yaparken <laughs> sabahtı. Bir önceki videomda da anlattığım gibi abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese Efe bir şey diyeceğim mi çocuğum?
Hayır.
Demeyeceğim mi?
Hayır.
Diyecekmişin gibi baktın da.
Yok.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.